Merhaba çocuklar. Hazır mısınız? Bugün birlikte harika bir ölçüm macerasına çıkıyoruz. Acaba bazı nesneler diğerlerinden daha mı uzun? Bunu nasıl anlayabiliriz? Göz kararıyla mı yoksa ölçerek mi? Bir kalem ile bir kitap. Hangisi daha uzun olabilir? Bir defterin uzunluğunu parmakla ölçmek mi daha doğru olur yoksa cetvelle mi? Peki ya bir masa? Bu masa kaç kalem uzunluğundadır? Bir sırt çantası kaç Lego parçası yüksekliğindedir? Aynı nesneleri bir de metreyle ölçsek acaba sonuçlar aynı mı çıkar? Her ölçme aracı aynı sonucu vermeyebilir. İşte buna hata payı denir. Ama dikkatli ölçüm yaparsak en doğru sonuca ulaşabiliriz. Kalem, ip, blok. Bunlar standart olmayan ölçüm araçlarıdır. Çok işe yararlar ama herkesin kalemi ya da ipi farklı uzunlukta olabilir. Bu da ölçüm sonucunu etkiler. Bu yüzden bilim insanları ölçümleri herkesin aynı şekilde yapabilmesi için birimler belirledi. Bunlara standart ölçü birimleri denir. Santimetre ve metre. Cetvel, mezura ve metre çubuğu gibi araçlar bu birimleri kullanır. Bugün uzunlukları tahmin etmeyi, ölçmeyi ve karşılaştırmayı öğrendik. Farklı araçlarla ölçüm yaptık, hata paylarını keşfettik. Unutmayın, her tahmin bir keşfin başlangıcıdır. Şimdi sıra sizde. Sınıftaki en uzun nesneyi bulabilir misiniz?